Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kuzenim Çınar'la ne yapıyoruz? Ambar video çekiyoruz. Nasılsın Çınar?
İyi Samet abi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şimdi inşallah güzel, hayırlı. Çınar yere niye bakıyorsun? Tamam.
Silahım şimdi onunla takılı kalmış olabilir.
The blue team has scored for the first time. Clear!
Ya Samet abi.
Leşimi çalmaya kalk. Leşimi sen çalıyordun benim.
<laughs>
Hadi Çınar bir yargı da atak.
Hadi. Samet, biz bundan önce bir yere girmiştik, hatırlıyor musun Samet abi? İkimize yargı modon yapmıştık.
Tamam sus. Şimdi güzel bir video çıkar.
Kill!
Öl ama. Hacı Usta öleceksin mi? Bak şimdi.
Hayır, ben öldüm.
Ya.
Arkadaşlar ben bunlara bir Roxy James bombası atarım. Barış fan olarak.
Get in the car.
Dur lan. Aa bomba bir sana doğru geldi Çınar.
Yedim de zaten.
No mercy!
Free
Reloading!
Samet abi benim bir şey yapacağım.
Fire.
Samet abi yargı modon hazır mısın?
Ya. Aa.
Enemies ahead.
Orada adam var Samet abi, gördüm. Artık yok.
Ama adam neden ölmüyor ya?
Killing spree for the red team! Expired!
Ya. Ağlayacağım ağlayacağım.
Ağlama bebeğim ağlama. 3 gün kaldı bayrama.
No mercy!
Açar çık lan.
The blue team is in the lead.
Bak. Ananı adam zannettim lan bizim adamı.
Evet arkadaşlar, arada sırada böyle oyuna dalmışlığı oluyor.
Reloading!
Ama ya head yedi ya.
Samet abi. Ara sırada oyuna dalıyorsun Samet abi, doğru mu?
Sus Çınar sus. Allahu Ekber.
Clear! Cover me!
Target down!
Ya kaç yaşım var Çınar?
Ya, sıfır leşim var ama 3 asist. 3 leşim çalınmış. Yani asistim var.
Oğlum asiste bakmıyor bu olay.
Clear! Reloading!
Benim 11.
Enemies ahead.
Adam var, adam var şurada ya. Samet abi başlıyorum bu arada 9 yaşımda olsun. Son darbe TR kap yazacak. Hazır mısın?
Ya.
Killing spree for the red team!
Şu bir.
Tam 2 numaradan leşini çaldı. Çok güzel.
The blue team is about to win!
Tamam bir daha çaldım.
Neyse
O da çok güzel. Tamam bunda yok bu.
O doğumun ortasında da. Hadi be, oturmadı.
Ha, ellerim dur çıkartayım ellerimi. Aa kör oldum. Adam da kör oldu da neyse.
Kör oldum. Zaten kör olanlar like ve yorum atsın. Olmayanlar sadece takip etsin. Kabul mü?
Sus lan.
Zaten 39'a 30. Yes, biz yendik.
Aa çok öleceğim zannettim bir an. Hayır ölemeyiz. Hayır. Neyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Eğer Çınar'la çok fazla videomuz gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir de Instagram'ımı takip edin.
Bu videoya 10 like gelirse tekrardan geleceğim.
Instagram'ı.
Bu videoya 10 like gelirse tekrardan buradayım.
Sus lan. Yürü git. Heh, işte arkadaşlar ne diyordum ben? Çınar sus bir ya. Lafımı kestim he. Ben ne diyordum? Eğer fazla like gelirse ve abone gelirse arkadaşlar Çınar'la videolarımızı devam ettireceğiz. Bundan sonra Erangel, Livik, Arena Eğitim, atıyorum Keskin, ne isterseniz yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.